Şahsi arabam var, bir pick-up kullanıyorum. Çünkü fırsat bulabilirsem doğayla baş başa kalmayı çok seviyorum. Arabada ailemizin en küçük üyesi İlhan Yahya Varank hangi parçayı dinlemek istiyorsa o parça çalınıyor. Elbette TOGG'la seyahat. TOGG özellikleriyle, menziliyle gerçekten başarılı bir araç. Aynı zamanda Ankara-İstanbul arasında Kuzey Marmara Otoyolu'nun açılmasıyla birlikte karayolu seyahati çok daha güvenli, çok daha konforlu, çok daha hızlı bir hale geldi. Onun için TOGG. Uzun uzun PUBG ya da Counter Strike oynayacak vaktim elbette yok. Ama zaman zaman kafa dağıtmak için kafa topu oynuyorum. Ben bu Vikingler ya da Varangianlar meselesine DNA testi de dahil biraz kafa yordum. Sülalemizin fiziksel özelliklerine baktığımda, soyadımızın tarihi gelişimine baktığımda böyle bir ihtimalin olduğunu düşünüyorum. Evet, esnaflık yaptım. Çocukluğum Mahmutpaşa'da geçti. Hem babamın dükkanında çalıştığım zamanlar oldu, hem de mesela lisedeyken tek başına yönettiğim dükkanımız oldu. Dolayısıyla bu işleri bir parça bilirim.
Domates. Domates.
Türkiye'de bakan maaşları milletvekili maaşlarıyla aynı. Rakam telaffuz etmeyelim ama maaşımız Kılıçdaroğlu'nun maaşından az. Çünkü biliyorsunuz o aynı zamanda emekli olduğu için çift maaş alıyor. Ne memurluk ne özel sektör. Ben gençlerimize diyorum ki öncelikle girişimciliği düşünün. Özellikle ticarileşmeye uygun bir fikriniz varsa bunu hayata geçirmek için elinizden gelen gayreti gösterin. Gerçekten risk aldığınızda büyük işler başarabilirsiniz. Biz de Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak bütün genç girişimcilerimizin yanındayız. Onları desteklemeye devam ediyoruz. Devletimizin verdiği imkanlardan lütfen faydalanın. Eksik bir yanım yok da maalesef fazlalığım var. Kilolarımdan çok muzdaribim. Onlardan kurtulmam lazım. Tabii ki değilsin. Bir gencimizin yurt dışında çalışmak istemesinde, yurt dışında eğitim almak istemesinde hiçbir mahsur yok. Yeter ki aklının bir köşesinde her zaman memleketi olsun, memleketine hizmet etmek olsun. Bugün birçok bilim insanımız yurt dışında edindiği tecrübelerle ülkelerine gelip ülkelerine hizmet ediyorlar. Siz de onlardan biri olabilirsiniz. Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?